Herhangi bir kartonu, dikdörtgen kartonu ya da üst üste yapıştırdığınız A4 dosya kağıtlarını biraz daha kalınlaşması için kullanabilirsiniz. İkiye katlayıp bir kelebek formu çizebilir ve bunu kestikten sonra şöyle bir kelebek elde edebilirsiniz. Evet, kestiğimiz kelebeğimizi tekrar ikiye katlıyoruz ve sulu boyayla ya da herhangi bir elinizdeki akrilik boya da olabilir. Farklı renklerde boyuyoruz. Çocuğunuzla bunu yaparken kelebekler hakkında, renkler hakkında, ilkbahar hakkında konuşabilirsiniz. Farklı farklı renkleri birleştirebilirsiniz. Yine aynı zamanda farklı fırçalar kullanabilirsiniz. Kalın fırça, ince fırça, boyanın miktarı hakkında konuşabilirsiniz. Renk karışımları hakkında konuşabilirsiniz. Daha sonra bu ikiye katladığımız kağıdı şöyle üzerine baskı almak üzere katlayıp üzerinden geçiyoruz ve sürprize hazır mıyız? 1, 2, 3. Tatam! Evet, simetrik bir kelebek elde edebilirsiniz. Kelebeğinizi tamamladıktan sonra detaylara geldi sıra. Antenlerini şöyle bakın, siyah bir kağıdı yuvarlayarak kelebeğinize yapıştırabilirsiniz. Daha sonra da gözlerini dilerseniz ekleyebilirsiniz. Sonra da deldiğiniz kelebeğinize bir ip geçirebilir ve odanın içerisinde uçurabilirsiniz. Fly, fly, fly up high, way up in the sky. Fly, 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 fly like a butterfly.